Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün EAFC Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Artık Cuma günü Minecraft harici çekilecek oyun EAFC Mobile. Benim 5601 elmasım var. Onunla seçkin sınırlı paketini açacağız. Haydi. Güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. İkon. Yok, Centurios. Meksika. Sağ kanat. PSV Lozano. 92 Lozano. 5 B 6 milyon. Düzlersek 6 milyon. Çok iyi. Satabiliriz. İşime yaramaz ama satarsam para kazandırır en azından. Yanında da bir de 3 milyonluk bir kişi çıkmıştı. Vardı. Takip listemde Schweinsteiger var. Onu almak istiyorum. Modric'tense şu an 97 olduğuna bakmayın. Cahil var, eğer Modric'i koyarsam 98 oluyorum. Neyse, Centurios etkinliğiyle başlayalım. Bura kış jokerlerindeki gibi Monopoly tarzında yapılmış. Karşı atak oynayacağım. Bir de şu maçlardan. Fırsatlarım rakibimizin fırsatından daha iyi. Başlıyoruz maça. Bizim takımımız Kvaratskhelia, Donovan Sanchez, Jairzinho, Marchisio, Cahil, kalanını sayamadım. O Bellingham, Rodri. Rodri. Orta saha hattı bayağı sağlam bir rakip. Bir şut ve Sanchez. Hadi. Ah. Hadi ver şu pozisyonu. Attılar. Biz de şimdi atarız. Kvaratskhelia ilerliyor. Verdi pasını Donovan. Donovan. 3-1. Aç topu. Olmadı. Hadi. Gir. Girdi be. Müthiş fırsat. Şöyle köşeye. 5-2.
Donovan 6-2. Verdi pasını Marchisio Kvaratskhelia. Sanchez bir sert şut direkt. Sanchez tekrar gol 8-2. Şöyle topu ayağımızdan açamadık. Bir vuruş. Olmuyor kaleci. Donovan 9-3. Kesin kazandık artık, rakibimizin pozisyonunu bitirmesini bekliyoruz derken rakibimiz pozisyonunu bitirdi. Evet arkadaşlar, ben iki tane maç yapıp geldim. Bu maçı da kazanırsak alıyoruz 100 tane Centurion fişini. O fiş olayı da Totilere benzemiş. Hadi başlıyoruz maça. Hemen taçı Jairzinho'ya. Ah. Geçti mi? Geçti. Bir plase ve gol. 2-0. Kolay bir goldü. Alın. Frimpong. Cahil. Donovan. Bir sert şut. Oy! Mükemmel bir sert şut gol. Golün tekrarı. Mükemmel bir gol. 3-0. Cahil'e mükemmel bir ara pası. Cahil. Cahil atıyor. 4-0. 11 dakikada daha 3 tane gol attık. Donovan yapıştırırsın sert şutu. 5-0. 5-0 ezici bir üstünlük. Havadan mükemmel bir havadan ara pası, penaltı. Hocam adam sol kroşe attı. Sağ kroşe attı hocam.
Lan nereye? Nereye attın o pası? Marchisio. İtalyan orta saha. Bir sert şut dener. Kaleciye. Kaleci Donnarumma. Ruben Dias kafayı vurur mu? Ve gol. Ruben Dias. Skor 6-0'a çıkıyor. Hocam bitir maçı. Bitti. Maç bitti 6-0. Yeniyoruz PSG'yi. Ver ödülümüzü. Alıyoruz 100 tane Centurio fişi. Adını söyleyemiyorum etkinliğin. Hadi 3 ilerlet. Ah. 4 ilerletti ya. Ya 88-97 alacaktık ne güzel. Hadi şunu ver bari. Oh, en azından onu verdi. Buradan karma versiyonu 85-92 oyuncu çıkabilir veya 50 yetenek avcısı çıkabilir. 93 stoper de çıkabilir. 1250 cevher de çıkabilir. Haydi oyuncu ver, satılabilir. 1250 cevher. Bununla da bir standart paket açalım. Bununla da bir standart paket açalım. Hemen. Haydi güzel bir şey. Ah, Volkat yanmadı. Satılmış mı Lozano? Hadi. Ah, satılmamış daha ya. Haydi Lozano satıl. Biraz daha göstereyim Centurio'lar etkinliğini. Burada ana kısımdan şu an Zico ile Van Nistelrooy var. Buradan ben Van Nistelrooy'u seçtim. Burada oynarsanız şut, pas ve hız kartı var. Onları alabiliyorsunuz. Biraz da MLS oynayalım. Şundan başlayalım. Diğer maçı ben yaparım. Giriyor maça.
Jairzinho'ya. Jairzinho koşuyor. Verdi pasını Sanchez. Sanchez. Olmuyor. Olmuyor. Açmasaydın keşke Marchisio ayağından. Marchisio mükemmel bir sert şut. Mükemmel bir sert şut gol. Donovan. Ah. Keşke topu ayağımızdan açmasaydık. Oradan da bir sert şut gönderseydik. Donovan alırsın. Hadi. Uy, mükemmel bir sert şut gol yine. Alırsın Cahil. Verdi pasını Donovan. Jairzinho. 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 Jairzinho atıyor. Alırsınız onu. Aldık Marchisio. Verdi pasını Sanchez. O da verdi pasını. Donovan. Donovan da Sanchez'e. Sanchez sol ayak. Vur. Ve gol. 90'a takıyor. Ve skor 5-0. Sanchez. O da verdi pasını Donovan. Yine bir gol olur mu? Vur. Ah. Şekil yapalım dedik, atamadık. Kim Min-jae ayak koyamadı. Kaleci açıl. Aldı Alisson Becker. Cahil. Verdi pasını Sanchez. Sanchez. Yine 90'a. Yine Sanchez. 6-0'a getiriyor skoru. Ve maç bitiyor. Toronto FC'ye karşı 6-0 kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, ben buradaki etkinlikleri yaptım. Ve 11 tane temel paket açacağız şu an. Para yani jetonum yetiyor. 11 tane temel paket. 10 kaldı. Haydi güzel bir şey verin şu temel paketten. Son 9.
Hadi. Volkat yan. Ya bir Volkat istedim. Çok mu bir şey istedim? Haydi. Haydi. Volkat. Normal oyuncu. Belçikalı. SGO. Sevilla. Lubeko. 300 bin ediyor. İyi. Haydi. Güzel. Şöyle 87 89 son 9'luk bir oyuncu ver. Para edecek oyuncular ver. 50 milyonda paramız var şu an. Oo, 750 bin. 750 binlik oyuncu çok iyi. Süle son paket. Volkat. Portekiz. MO. Manchester United Bruno Fernandes. Bruno Fernandes 1 milyon. 1 milyon. Evet, artık videoyu da bitirebiliriz. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.